Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Bugün Y K S tercih listemize son şeklini nasıl vermemiz gerekir sorusunu bu videoda cevaplandırıyoruz. Bilmeyenler için söyleyelim, bilenler için tekrardan hatırlatalım. Son tercih tarihi yirmi dokuz Temmuz'dur. Saat yirmi üç elli dokuz sıfır sıfıra kadar. Bu tarihten önce bizim biraz daha yoğunlaşmamız lazım. Artık bu tercih listemize son şeklini vermemiz lazım. İşte bu aşamadan sonra en önemli sorulardan biri başlıyor. Tercih listeme son şeklini nasıl verebilirim? Hazırsanız başlıyoruz. Ah şu kararsızlar ah. Bir gün değil, iki gün değil, üç gün değil, dört gün değil. Daha hangi bölümü seçeceğimize karar vermeyen veremeyen şu kararsızlar grubu. Özellikle siz bu videoyu çok iyi bir şekilde dinleyin. Zira bu anlatacaklarım özellikle de sizlere çok yardımcı olabilir. Bu süreye kadar illaki herkes bir tercih araştırması yapmıştır. Tercih sepetinizi doldurmuşsunuzdur mutlaka. Kimisinin tercih sepetinde on, kimisinin elli, kimisinin yüz, kimisinin yüz elli. Hala seçemediği bölümler olabilir. İşte bu aşamadan sonra artık yapmamız gereken bir şey var. Bu tercih sepetimizin içinde bulunan bu bölümlerin hepsini yirmi dört tercih bandına indirgememiz gerekiyor. Bunun için de iyi bir eleme yapmak gerekir. Bunların içinden bu şehir bana çok uzak, gitmek istemiyorum dediklerini öncelikli olarak eleyebilirsin. Buna rağmen hala tercihlerin yirmi dört tercihten fazlaysa bu sefer elemelerini başarı sıralamalarının hemen hemen aynı olduğu üniversitelerden birini eleyerek yapman gerekiyor. Bunu yapmamızın temel nedeni başarı sıralama ağımızı böyle geniş tutmak. Dar bir alanda sıkışıp kalarak işimizi şansa bırakmamak için. Bunları yaptın. Nihayetinde artık tercihlerin kardeşim yirmi dört tercih bandının içerisine yerleşti. Bunları bir sıkıştırdık buraya. Bundan sonra yapman gereken her bir üniversitenin özel koşullarına bakmak. Ne demektir üniversitenin özel koşullarına bakmak? Her üniversitenin bir, iki, üç, dört neyse artık sıralı bir şekilde numaraların olduğu alanlar bulunur. İşte bu numaraların her biri o üniversitenin özel koşulları hakkında bize bilgi vermektedir. Bu özel koşullara nereden bakabilirsin peki? YÖK Tercih Atlası'nda bulunmaktadır. Her üniversitenin özel koşullarını inceledikten sonra özel koşul olarak işine gelmeyen varsa kardeşim o bölüm ve üniversiteyi çıkarabilirsin. Bunun yanında özellikle tercih listenin içerisinde başarı sıralamana yakın olan bölümlerin üniversitelerini ara kardeşim. Onlara sorman gereken sorular var. Yurt, ulaşım gibi olanakları nasıl? Özel üniversite ise tercih bursu var mı kardeşim? Bu gibi durumları araştır. Bunlar tercih sıralamana etkide bulunabilir. Değişikliğini burada tekrar gerçekleştirebilirsin. Bu araştırmaları tamamını yaptıktan sonra artık sıralamanı netleştir. Tamamdır, artık benim tercih listem bunlar kardeşim dedikten sonra üzerine beyin fırtınası yap, tekrardan düşün. Ailenin görüşlerini tekrardan al. Son defa bu oluşturmuş olduğun tercih listesi üzerine Bir görüşme yap, görüş al. Ondan sonra bu tercih listesini ne yapma vakti geldi? ÖSYM'nin sayfasına girmenin vakti geldi demektir. Aday şifrenle birlikte ÖSYM'nin sayfasına giriyorsun. Bu alan önemli. Burada herhangi bir yanlışlık yapmamanız gerekir. Kodlarını girdikten sonra eğer ÖSYM'nin sayfasında girmiş olduğun o kodun karşısında çıkan üniversite listedekinin aynısıysa zaten sıkıntı problem yoktur demektir. Ve böylece teker teker sıralı bir şekilde bu kodların tamamını da gir, onayla. Yine bilmen gereken bir şey daha var. Son güne kadar bu tercih listeni değiştirme hakkın var. Bazı öğrencilerimiz ÖSYM sayfasında tercih işlemlerini yaptıktan sonra hocam oldu mu peki diye soru sormaktadırlar. Oldu mu olmadı mı durumunu gösteren size bir ipucu vereyim. Eğer sayfada yazdır butonu çıkıyorsa ve siz o tercih ettiğiniz listenizi çıktı olarak alabiliyorsanız işte o zaman olmuştur demek. Bu arada benim tavsiyem tercih listenizi ve aynı zamanda tercih listenizin ÖSYM'nin sayfasına girişini son güne kadar bırakmamanız. Son gün belli bir aksilik yaşayabilirsin. Allah korusun bir trafik kazası, Allah korusun bir kaza bela durumu olabilir. Onun için bir gün bir müsaade ver kendine. O günden önce bir tercih işlemlerini yapmaya çalış. Bu videoda aktardığımız bilgiler önemli. Bunları lütfen yerine getirin. Bu ve buna benzer birçok videonun gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bu işe başlayabilirsiniz. Şimdilik başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.